Alayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Alayım.
AFACANLAR TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün The Floor is Lava oynuyoruz.
Biz lava oynuyoruz. Ben admin kodunu yazmaya çalıştım ama olmadı.
Şimdi nereden gidiyorduk? Buradan. Ha.
Evet. Oyunda lav geliyor. Biz yükseklere çıkmaya çalışıyoruz.
Evet. Biraz garip.
Floor is lava.
Aa, burada parkur yeri var arkadaşlar. Yapalım mı?
Aa, parkur yerine mi gittin? Oradan point kasılıyor. Sen yapamazsın.
Aa, yapamam ha. Ha, bu arada pardon. Nereye geldik? Buraya geldik. Ben beğendim.
Elması alacağım.
En yükseğe çıkıyorum şimdi arkadaşlar.
Aha, elmas aldım.
Aa, düştüm. En yüksekten düştüm.
En yüksek orada değil.
Aa, orası mı?
En tepesi. Ben en tepedeyim.
Sen nasıl çıktın oraya?
Yandan zıplayıp çıktım.
Size duyu.
Siz ölün orada.
Allah kahretsin arkadaşlar.
Lavda yanar.
<laughs> Herkes birbirinin üstüne çıkmaya çalışıyor. Aa, geliyor.
Bunu atabiliyor muyum?
Lav geliyor arkadaşlar. Hayırlı olsun. Aa, hayır, hayır, öldüm. Kafam dönüyor böyle böyle.
Bunlara ittirip aşağıya düşürmeye çalışıyorum.
Neyse ben şurada oyun oynayacağım şimdi. Furkan bitirsin parkurunu. Gelin. Biz lav oyunu oynayacağız.
Hayır! İşte bu.
Hey, burada da öldüm.
Sen o parkuru yapamazsın.
Ya yaparım, ne alaka ya?
Elinde şunu tut. Aşağıda düşmüyorsun. En azından yükseklere çıkabilirsin. Parkuru öyle yapma. Kapatma, kapatma. Yükseklere öyle çıkabiliyorsun. Yükseklerdeki yerlere. Aa tamam, sen istedin. Ben nasıl çıkıyorum bak. Aha.
Ben de alacağım.
Aha. Al.
Hani nasıl? Hani hiçbir şey yapılmıyor bundan.
Al bak, ben direkt buraya gelebildim.
Ya olmuyor.
Tepede basılı tutsaydın, tepede yapsaydın olurdu.
Dur bekle.
Kalsaydı tepede.
Furkan lav geliyor. Hayır.
Şunun tepesine çıkmamız lazım.
<gasps> Allah.
Acil. Hayır. Hayır.
Allah. Yandık. Bittik.
Hayır hayır. Hayır. Bitmedik bitmedik.
<gasps>
Öldük.
Ya arkadaşlar öldüm.
Bence onu almamız lazım. Hemen o tarafa gitmemiz lazım.
Tamam, ben bunu elimde tutacağım o zaman. Dur. Nasıl bir yere basayım. Ama böyle yürüyemiyorum ki.
Ne yapayım? Kardeşim o olmadan hiçbir şey yapamazsın.
Furkan.
Hemen parkur başlıyor. Biz şunu alalım.
Basılı olarak nereye tutacağız? Yani.
İleriye geriye gideceksin. İleri geri yapacaksın. Ölme sakın.
Öldüm arkadaşlar.
Bak daha.
Neyse şu elimi alayım.
Parkurda yapamıyorum.
Ya arkadaşlar bu hep bana ezik gidiyor.
Hemen al.
Başlayalım hadi. Arkadaşlar niye bu kadar uzun sürüyor?
Oha.
<gasps> Survival Island. Arkadaşlar yükseklere zıplamaya çalışıyorum şu an.
Ben en yükseğe geldim.
Furkan beni de al oraya.
Aha en yüksek ağaçmış. Ben ağaca doğru koştum abi.
Hangi ağaç? Hangi ağaç?
Şuradaki ağaçlar.
Allah!
Oha ben tepeye çıktım.
Arkadaşlar.
Tamam ben yerimi buldum. Orada kalırsın.
Allah.
Evet.
Hayır arkadaşlar.
Ha, öldün mü?
Öldüm.
İşte oraya çıkarsan öyle olur.
Ya ama arkadaşlar Furkan benim yanımda durmuyor hiç. Benim yanımda dur.
Ne yapayım?
Bak sonra yapamıyorum, en yüksek yere çıkamıyorum.
Şu ben sadece şunu aldım. Hareket ettireceksin. En yüksek yere doğru ilerleyeceksin sadece.
Bana ne ya? Arkadaşlar bana yardım etmiyor Furkan. Bakın görüyorsunuz işte.
Ya o kadar basit. O kadar basit. Basit arkadaşlar. Bana. Allah rızası için rengi değiştirmek. Zor bu ya. Allah kale kale.
Nereye? Ben yanlışlıkla şey yaptım.
En tepesine çıkacağız.
Bekle beni bekle.
Kafasından zıpladım.
Biri Furkan.
H, Z. Şu merdivenlere koş. Şunların kafasından zıpla. Ha, aha oradan çık. Allah rızası bu. Şöyle.
Arkadaşlar bakın bu sefer en yükseğe çıktım.
Kendimi tehlikeye atayım.
Hayır.
Hazır mısın? The floor is
Hayır. Şöyle bir tanesinin üstüne çıkıyorum.
lava.
Arkadaşlar şimdi ölecek, haberi yok.
<laughs>
Aa, öldün mü? Arkadaşlar bakın öldü.
Neden mi? Parkurda daha fazla point veriyor.
Allah! Aa, bunun üstünden kaçmam lazım arkadaşlar.
Parkurda fazla point veriyor. Parkurda fazla point veriyor ondan. Pointle birkaç şey alabiliyoruz.
Arkadaşlar hayır, hayır, hayır. Allah kahretsin. Kazandım.
Ben ne yapıyorum biliyor musun? Parkurdan fazla point veriyor sana.
Kazandım arkadaşlar.
Kaç pointim var?
Ne bilmiyorum ki.
Point benim 23 pointim var.
Oo, lav gelecek mi? Ama nereye gideceğiz?
Evet. Şimdi 33 oldu.
Furkan bak biz burada oynuyoruz. Sen yandın öldün gittin artık.
Oho orada da.
<gasps> Aa, buraya geldik. Ay, arkadaşlar en yüksek neresi? Furkan.
Kale kale.
Burası mı?
Kale var.
Çıkamıyorum ya üstüne. Arkadaşlar ittiriyorlar beni. Çıkamıyorum ki, ittiriyorlar ama.
Oraya da üstüne çık.
Haha, çıktım. Yanına geldim hem de.
Öyle mi? Aşağıya hayır.
Sen düştün mü?
<laughs> Senin yüzünden.
Yo.
İnsanlar beni ittirdi.
Arkadaşlar düştü. Kendi düştü kendi.
Hayır, beni ittirdiler.
Artistik taslıyor sonra düşüyor.
Beni ittirdiler.
Arkadaşlar dayanmam lazım ha. Allah. Geliyor yavaş yavaş lav buraya.
Siz orada takılırsanız çok az point veriyor.
Oo, yaşasın.
Ben kaç point verdim biliyor musun şimdi? 10 point daha verdim.
Kazandık arkadaşlar yine. Hadi bakalım devam edelim. Biraz bağır, senin de sesin çıksın.
Tamam.
Neredesin sen? <laughs> Orada.
Evet, tepede parkur yaptım.
Orada kaldın değil mi? Paraşüt açayım da ben de onun olmaz.
Ama şimdi aha büyük kalp balkabağı.
Nereye çıkacağız? Balkabağı nasıl çıkacağız?
Balkabağı.
Oraya nasıl çıkacağız Furkan?
Parkur var. Parkur. Parkur var.
Ha, koş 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 koş. Başlıyor arkadaşlar. Allah. En azından buraya kadar çıkabildiğime şükrediyorum.
Hadi parkur. Parkur prosu.
Arkadaşlar öldüm ya. Hayır.
<laughs> Ben parkuru bitirip en tepesine çıkıyorum.
Ya parkuru yapamadım. Kazandın mı sen?
Evet, en tepeye çıktım. Evet, parkur.
Beni görüyor musun? Seni izliyorum orada.
Aha, gördüm. Ay. Ay.
<laughs> Ağlıyorum arkadaşlar. Ben en başta takıldım. Yani tam lav şey yapılacak ya.
Hayır. Ben de nasıl öldüm?
Ben bittim. <gasps> Bir paraşüt atlayacağız şimdi hadi.
Ben de öldüm.
Şimdi, niye atlayamıyorum ben? Yeni turu.
Bekleyeceksin. Öyle yok hemen.
Öf ya. Arkadaşlar haksızlık bu, bizi bekletiyorlar.
Hayır, onlar da bekliyor. Orada bekliyorlardı mal.
<gasps> Aha.
Ve ben en tepeye çıktım.
Burası neresi? Furkan ya.
Hayır, en tepe. Daha en tepe. Daha doğru gidiyor mu?
Buradan bekle bir kapatayım ki.
Aha, sen gelemedin mi?
Furkan. Geleceğim bekle.
Ya çıkamıyorum bir daha ben.
Ezik.
Ya arkadaşlar haksızlık bu.
Ezik, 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 ezik.
Hemen getiriyorlar lava ama.
Ben de öldüm.
Arkadaşlar haksızlık bu. Haksızlık değil mi?
Sana haksızlık olmasın diye ben de öldüm.
Hemen lava getiriyorlar. Haksızlık ama. Hep lava erkenden getiriyorlar, bekletmiyorlar.
Evet, bekletmiyorlar.
Sarmaz ki. Bana ne?
Baksana şuna. Hadi bu ton tur. Tamam.
Yok hayır, bir iki tur daha oynayalım, zaten vakit var.
Yok, bu son tur. Son tur. Son tur.
Arkadaşlar 2-3 tur daha çekeceğim. Bu arada Floor is Lava'nın birinci bölümü, ikinci bölümü de çekeceğim yalnız. Yakında. Nereye atlayacağız?
Arkadaşlar
En büyük yer neresi Furkan?
ben Minecraft serisine
Furkan en yüksek yer neresi? Aa, burasıymış. Furkan
ben çubuğa. Arkadaşlar bu arada ben Minecraft serisine başlayacağım.
bir yer var burada, bakın. Evet, Furkan Minecraft çekmeye başlayacak arkadaşlar artık.
Evet. Bir tane videom Strongman Simulator videosu çektim.
Aa, ne oluyor?
O videoya 10 like gelirse o 10 like de gelmezse yine de ben Minecraft serisine başlayacağım.
Zıplayamıyorum ha. Arkadaşlar.
Merak etmeyin.
Ay arkadaşlar Furkan ölüyorum. Furkan yardım et. Furkan. Furkan, Furkan, Furkan.
Atla kafamdan. Atla kafamdan.
Furkan, Furkan. Arkadaşlar öldüm.
Kafamdan atlasaydım ya.
Öldüm. O kadar can çekiştim ki. Aa, en yüksek yer şuradaki dağmış arkadaşlar. Ben gösteriyorum ama şurada bir yerde dağ vardı. Orasıydı en yüksek yer. Of, haksızlık <laughs> ama ya.
Şu ne?
Vakit yok var ya. Gerçekten.
Bu ne? Disko topu.
Yani vakti zamanı yok. Sen yanmadın mı? Nasıl yanmadın? Canın azdı.
En son yukarıya çıktım.
Arkadaşlar en yukarısı.
Aa, parkur. Parkur. Parkur yapabilir misin sen?
Ha, dur dur dur. Arkadaşlar bak, ben bilgisayarla oynayamadığım için parkur yapamıyorum. Ya bir gidin ya. Öf.
Ben orada takıl.
Arkadaşlar rahat bırakmıyorlar.
Ya arkadaşlar beni de öldürecekler ya. Of.
<gasps> Arkadaşlar parkur ben yapamadım.
Neyse bu son turumuzdu.
Hayır.
Bu son turdu.
Hayır. Bir tane daha, birkaç tane daha oynayalım arkadaşlar.
Ay, bir tane daha oynayacağız.
Hayır, 2.
2.
İki tane daha oynayacağız arkadaşlar. Son iki tane oynayacağız.
O zaman ben yokum. Hı.
İyi, lava bak arkadaşlar nasıl bir...
Evet.
Ama haksızlık yapıyorlar değil mi? Oyun şeyinde hata var arkadaşlar. Ben
Tek bir kişi Survivor.
bakalım şimdi ne oynayacağız? Çok merak ediyorum. Nerede olacağımızı. Biraz yani kolay yapsalar da biz de basit basit gidebilsek. Hadi. Başlamadı. Ah gel playground. Nereden gideceğiz? Nereden? Furkan, Furkan neresi en büyük yer?
Direktler.
Furkan! Ya ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar burada biz oyundaki kişileri tanımıyoruz.
Ama ben korktum.
Oh.
Orada dayanamayabilir.
Arkadaşlar dayanamayabilir mi?
Huu, ölüyordum.
Dayanır bence arkadaşlar.
Hayır, öldüm.
Orası dayanmazdı.
Dayanamaz.
Burası dayanır birazcık olsun. Hallederim ben. Dayandırırım. Arkadaşlar çok can <laughs> çekişiyoruz biz bazen var ya. Kırılabilir şu an.
Aa, orada daha büyüktü işte.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Kazandık arkadaşlar. Ya dayandı.
Evet. Bu çantaydı.
Hayır, bir tur daha var ve bitiyor sonra arkadaşlar. 2 dakikalık zaten turlar. 2 dakika daha.
Bu arada arkadaşlar ben Minecraft serisine başlıyorum bugün.
Evet. Bunun ikincisinin gelmesini istiyorsanız like atın bu videoya. <gasps> Kocaman. Ah, arkadaşlar en yüksek yere çıkmamız lazım.
Ben çıkarım.
Furkan bak ben zıplayamıyorum, anladın? Okey.
Parkur var yine.
Arkadaşlar ben buradan zıplayamıyorum. Furkan ben nereden gideceğim, yardım et.
Hop, ben parkur yapıyorum.
Furkan, Furkan, Furkan ölüyorum Furkan. Ya sana diyorum yardım et diye.
Ya ora ne? O görmüyor musun? Parkur vardı. Parkur var, sen görmüyorsun.
Sana yardım et diye diyorum. Bir tur daha oynayacağız zaten.
Ya canım öyle mi?
Evet, bu tur sayılmaz ki. Sayılmaz arkadaşlar, kabul etmiyorum ben. Kimsenin kafasına da çıkamadım. Sinir bozuldu arkadaşlar gerçekten. Çok sinir bozucu bir oyun ya. İnsanı deli ediyor. Oo, hepiniz orada yaylanın. Bir de bana bak. Tek ben varım ya. Yok, varmış birkaç kişi.
Hı.
Hadi bakalım. Bu sefer göreceğiz arkadaşlar. Bu sefer göreceğiz. Hadi ben gelsem bir <laughs> inşallah geleceğim. Hemen bu turdan sonra videoyu veda edeceğiz. Arkadaşlar çok kötü oynuyorum ama ben. Bir sürü kişi geldi yanıma artık yani. O derece. Furkan nereden gidiyoruz?
Yukarıya doğru şuradan. Bunlardan değil, oradan.
<gasps> Allah. Arkadaşlar bakın ben her an düşebilirim.
Kafasından zıplayabileceğim bile. Hadi hadi. Dost gibi, dost gibi.
Arkadaşlar Furkan, Furkan, Furkan ya düştüm ya.
Gel. Yardım edecektim. Niye zıplıyorsun böyle kenardan kenardan?
Of. <laughs> Ağlayacağım ya.
Tamam, bu son turumuz zaten.
Of.
Bu son turdur.
Sinirim bozuldu arkadaşlar. Bir türlü yapamıyorum zaten. Gerçekten sinir bozucu.
Ben ice cream aldım.
Neyse ben veda ediyorum videoya, hadi.
Ice cream aldım. Orada yere.
Ağlayacak duruma geldim. Gerçekten sinirim bozuldu. Arkadaşlar bu <laughs> videonun devamının gelmesini...
Beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Ya tam başlıyordum bak. Yandın mı sen de? Oh canıma da değsin. Arkadaşlar bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Yani.
Bunun serisi olabilir bakın. Beğenmeyi unutmayın o yüzden.
Evet.
Görüşürüz.
Ne ki?